Bir saniye başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte bugün yeni bir evimizi yapacağız ve bizim en güzel bir şehrimiz olacak. Bu arada siz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Geç. Hadi bakalım. Şimdi Şimdi dükkana geliyoruz. Bir tane şu cipslerden alacağım. Cips alalım mı? Biraz cips alacağız. Uy, uy, uy. Alayım. Aa, bir tane yandı. Ben yedin. <laughs> Az. Şurada bir tane. Açalım ama. Ma. Ama. E, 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 e. Sabahtan beri diyorum. O ne ki? Ben... O ne oluyor lan burada? Day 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 day. Hadi birazcık şurada biraz. O ne oluyor lan burada? Kanka ne oluyor kanka? Kanka ne oluyor kanka? Aa, ne yapıyoruz? Neyse ya. Neyse. Ben, biz kendi evimizi yapalım. Hmm, nasıl ev yapsak ki acaba? <gasps> Şuraya gitsem birazcık burada eğlensem mi? Hop. Hop. Wow. Wow. Çok iyi be. Kalk. Kalk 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 kalk. Yok bir kalksın o. O ne? Neyse. Wii, ne güzel yürüyor ama. Bam bam bam. Çok güzel ama ya. O, çıksana. O, çıksana şuradan. Ha tamam. Aa bak burada bak. Neyse. Yok kendimize evimize yapsak olur mu acaba? Ne oluyor lan? Öyle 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 öyle. Ev yapacağım işte bu. Ev yapalım mı? Ne güzel ev yapacağım. Siz merak etmeyin. Bu. Hangi ev yapsak acaba? Ben böyle bir ev istiyorum.
Ben zaten çok güzel bir ev istiyorum yani. Oğlum burada tank mı işe yarıyor lan? Tank. <laughs> Neyse şimdi açtık böyle. Kilidi açık. Wow, ne güzel bir evmiş yeğenim. Yeğenim, ye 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 yeğenim. Şurada birazcık oturabilir miyim yeğenim? Şu, şu televizyonu açayım. Uy. Bakalım. <gasps> Oo, çok güzel bir televizyonmuş. Ya. Anam, ne kapandı? Neyse. Şöyle birazcık geçelim. Aa, ne olmuş çocuğa ya? Bir şey var, boğazına kaçmış. Neyse ya. Neyse ben T V istemeyeceğim ya. O neyse ya, ben T V istemeyeceğim. Neyse yukarı çıkalım birazcık, yukarılara bakalım. Bakalım yukarısı nasılmış. Wow, çok güzel, ışıklı ışıklı. Keşke benim de böyle evim olsaydı. Keşke. Aa, şu kapıyı açabiliyoruz mu? Açsana ya. Wow, böyle bakın manzara böyle çok güzel bir manzara. Neyse kapatalım şurayı da. Sivrisinekler girmesin. Kapatsana yavrum. Kapatsana yavrum. Neyse. Saat kaç şu anda? Oo. Ne yapıyorum ben ya? Anlamıyorum. Birazcık tuvaletimi yapsam acaba? Arkadaşlar siz bakmayın. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın. Gözlerinizi kapatın, bakmayın. Ben tuvaletteyim şu anda, bakmayın. Wow. Telefonu çekelim mi? Nereden çıkarıyordum ben telefonu böyle? Yen yen. Neyse birazcık elimizi yıkayalım. Elim, elimizi yıkayamıyoruz mu kardeş? Yıkasana elini. Hop. Oh, ne güzel yıkadım ellerimi be. Şu birazcık bir şey mi alsam acaba böyle? Tişörtleri alalım. <gasps> Bu bana yakışır mı acaba? Gidim. Bak. Ay neyse. Neyse gidelim birazcık şu. Ne? E ben nereye girdin yavrum? Ben o kilide kapanmamış mıydım? Kapı şu kilidi. Açmasam olur. Neyse şuraya girelim mi? Bakalım bir şeyler var mı burada? Wow, burası kadar. Ha, neyse.
Şu elin. Biz biraz. Aa neyse. Şu dostlara bakalım da bir şey var mı? Oo, çok güzel bir şeyler varmış. Pizza. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Annesi kapat şu buzdolabı da açık durmaz. Açık durmaz ya, kapatsana şunu. Ya kapat. Ya kapat. Kapamıyor ki. Nereden kapatacak ben bilmiyorum. Mam mam. Açalım kapıyı da aç. Açtım. Aç. Açsana yavrum. Açsana yavrum. Şu kapıyı kilitleyeyim de açmasın. Neyse. Ben kendime bir araç alacağım. Araç. Otomobil alacağım. Otomobil. Oo, scooter. Scooter'la gideyim mi ama ya? Ben çok güzel scooter var ya. Şu mağazaya girelim mi birazcık ya? Oo, nereye gidiyoruz ki acaba ya? Çok merak ediyorum. Oy. Lan şu manzaraya bak, manzaraya. <gasps> Anam. Anam burası ne? Tamam. Burası ne acaba ya? Şuraya biraz geldim de emin değilim. Kardeş. Aa, burada bir şey var. İnsan mı acaba? Mam mam. Aa, burası neresiymiş? Lucky Don't Stay Dost. Ha, neyse. Hmm. <gasps> Anam trenin içine girdik. Wow, çok heyecanlıyım. Bakalım nereye gidiyoruz? Videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Bakalım nereye gidiyoruz acaba? Çok merak ediyorum. Ne oldu? Ben merak ettim.
Enes hor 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 hor. Ne bağırtın onu ya?
Yani kendisi ötüyor. Ben ne yapayım? Aynen. Çalmış şuradan ya. Çık şuradan. Çık. Aa. Nereye geldik biz ya? Burası ne yavrum?
Hadi mi çıkalım mı be? Evet. Exit burası? Wow, burası bizim geldiğimiz yer. Araba mı geldi? Araba. Oui. Araba. Araba çok güzel olur. <gasps> Benim benim turalim var yani. Ben çok güzel. Yani. Allah dur çarpacağım ya vallahi. Araba böyle yapmayayım ya. Oğlum ben nereye geldim ya ben? Oğlum kayboldum ben. Ne ne ne? Burası mı benim evim? Acaba. Ay. Oğlum giremedim. Sıkıştım. Sıkıştım sıkıştım. Burası benim evim mi? Yo. Oğlum ben nereye geldim? Allah'ım yarabbim ya. Şuradan. Kapıya patayım girdik. Bam bam bam. Kara bam bam. Orası biraz oraya. Ne ya burası? Ne bindik? Ne? Şimdi gidiyoruz. Ya çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Hey gidelim. Abi sokağa kadar sattı sattı on bir olmuş oğlum yarabbim. Geldik mi? Oh, gelmişiz. İşte bu be. Hadi yukarı gidelim. Exit acaba. Yolda oldu yarabbim. Arkadaş skuter mu gitsem yoksa? Skuter. Dur, bir saniye, skuter nerede? Skuter. Skuter. Kendime bir skuter aldım. Gelecekmişsin. Aa burası ben. En güzel bir aracım. Neyse gidelim mi birazcık? Şan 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 şan.
Aha geldim evime işte bu. Hadi gel bakalım. Gelelim bakalım evimize. Ne varmış ne yokmuş. Bakalım. Hmm, tamam. Gayet de güzelmiş. Oy, uykum geliyor. Yatalım birazcık. Hmm. Uy. Çok güzel uyanmışım ya. Neyse biraz çok yüzümü yıkayayım ya. Ne oluyor lan? Bakayım. Güzel. Bakalım. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Bitmiş. Ne oluyor ya? Allah'ım yarabbim. Sabahın köründe. Allah'ım yarabbim. Ay. Neyse hiçbir şey yokmuş ya. Kapatalım şurayı. Şunları kapat. Neyse. Biraz birazcık yıkanayım. Şer. Oh. Birazcık yıkanayım şurada yeğenim. Yeğenim. Yeah. Çok güzel yıkandım baba ya. Oy. Çok güzel yıkandım. Neyse elimdeki. Oy. Oy. Çok güzel ellerimi yıkıyorum be. Hiç kimse beni görmüyor değil mi? Neyse. Yıkayayım şu elimi. Hop. Neyse. Çok güzel yaptım ama. Evim havalıyım. Neyse. Ee, bugün ne giysem acaba? Ben bilmiyorum ki. Ha neyse ya çıkayım şu dışarıya. Bakalım birazcık hadi. Benim evimi yeğenim. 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 Burası neresi? Tuvalet burası. Burası da tuvaletmiş. Tuvalet mi yok ya? Creeper mı?
Aç bakayım. Aç yavrum. Oo, şu eve bak, çok güzel. Burası havuz olsaydı. Burası, burası ne olsaydı ya, bilmiyorum ki. Ama burada havuz yok ki, ben buraya nasıl keyfini çıkaracağım ya. Yeğenim. Yeğenim. Çok güzelmiş ama burası ya vallahi. Ne? Banka kasası kapanıyor mu? Aa. A neyse ya, birazcık şu kahvaltını doyurayım ya, biraz kahvaltı var mı orada ya? Yavrum yavrum ya. Bu ne? Oy çok güzel doyurdum karnımı ya. Kapatayım şu. Ha neyse ya, birazcık birazcık şurada oturayım. Ha neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız size çok teşekkür ediyorum. Sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.